Hepinize selam dostlar. Lox kanalına hoş geldiniz. Benim gizli bir telefon hesabım var efendim. Burada telefonda kullanmış olduğum bir hesap. Oyuna pazartesi günü, perşembe günü güncellemeler geldiği zaman acaba ne gelmiş diye girdiğim eFootball 2025'te açmış olduğum bir hesap. Bunu telefondan tablete aktardım şu anda. Bunu hediye etmeyeceğim bu arada.
Versene!
Yani hiç para yatırmadan acaba nasıl bir hesap olacak? Bunun serisine başlayalım istedim. Böyle top açılımı geldiği zaman bu hesapta videolar yapacağız. Açılımları biriktirdikten sonra böyle günlük giriş hediyelerinden işte Mbappe'dir, Harry Kane'dir bunları falan aldık. Camavinga, Denilson'ı beleşe vermişti oyun. Etkinliğini yapsaydım bir kişi de seçebilirdim ama seçemedim. Rezervlerimiz de bu şekilde. Lütfen bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız efendim. Videoya like atarsanız da mutlu olurum. Yani yorumlarınızı da okuyorum. Bu hesapta neler yapalım? Şöyle eFootball paramız varmış hediyelerde. Başka neler var? Neler var? Güzel jeton, güçlendirici basarız. 50 eFootball paramız daha varmış. Şöyle gidelim. 50 daha var. Ulan 400'e kadar getirdik. Yani hiç para yatırmadan güzel bir hesap yapmaya çalışacağım bunu. Böyle top açılımlarını filan gösteririz. Amorim'imiz geldi. Açıkta da kullanabileceğimiz. Zirkzee çok kullanmayız diye düşünüyorum. Hatta belki silebiliriz bile. Eden Hazard gol oldu ödülünden geliyor. Kesinlikle kullanırız Eden Hazard'ı. Bu kadroda iş yapacaktır hocam. Beleş kadro. Geçen seneden de sadece Denilson var. Başka neler var acaba? Raul'ün bir tane beleş top açılımı gelecek. Alırız. Bir 50 My Club daha geliyor buradan. Kaç My Club olacak ki burayı alsak ya komple? Dalo geliyor. Dalo güzeldir. İyi bir ortacıdır. Bir de 50 eFootball parası gelmiş. DP antrenörü falan efendim. Ödüller bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bunların süresi doluyor bugün özellikle. O yüzden bunların hepsini almak istedim. Buradan beleşten hem top açılımımız hem de My Club'ımız falan gelecek. 500 My Club'a getirdik la. Yani bugün veda ediyoruz bunlara. Artık bunları açamayacağız beleşten. O yüzden bu videoyu bugün yapmak istedim yani <laughs> artık. Süresi gitse çöpe gidecekti çünkü. Rahatlatıcı, rahatlatıcı. İnşallah yarın yenisi gelir bu hazine zincirinin. Evet abi, ödüllerin hepsini aldık. 505 My Club'ımız oldu diye hatırlıyorum. Yes! Gelelim buradaki top açılışlarımıza şimdi. Beleşten keleşten. Burada artık herkesi filan çıkardım ben. Önce bir PFA ile başlayalım. Valla burada Van Dijk, Saliba, Gabriel olur. Kafacı forvet olarak Wood var. Wood'u isterim. Kalecimiz yok. Belki sol bek de olabilir. Salah da olabilir. Yani yarısına ihtiyacımız var, yarısına yok. İyi mi kötü mü? Yes! İşte bu. İşte bu be.
Abi bu kadar sevindin diyebilirsiniz çünkü bedava bir kadro. Buna para yatırmayacağım ya. Bu da para yatırmadan dizdiğimiz bir hesap olsun. Yan tarafa doğru şöyle bir gitsek var mı açılışımız? İki tane Raul'den açılış varmış. İkisini de açıyorum. Yok mu iki tane yan yana Raul? Özel kart verdi galiba. Özel kart. Leao! Kaç oluyordur ki? Valla fulleriz bu videoda sizler için. Çıkartanlar için kaç seviye olur olmaz fullenir mi bir bakarız. Şimdi geldik abi buraya. Burada tabii ki herkese ihtiyacım var ama Torres bedava bir kadro için iyi bir forvet, hızlı bir forvet. Onu isterim. Baresi Raul olur. Jason Park vesaire hepsini isteriz yani. Bakalım çöple başladık. Özel verdi. Gonçalo Ramos, bunların içinde 100 olan var mı acaba? Szoboszlai oluyordu diye hatırlıyorum. Bunları da size anlattığım taktikle yaptım. Altın gol videosunu atmıştım ama zaten veda ediyorlar oyuna. Artık bugün son günü. Haydi artık epik istiyorum ya. 3 tane onludan sadece özel kartlar verdi. Bir tane tekli açalım. Oradan yine onluyla devam edeceğiz. Lan tekliden verdin. 3 tane onlu vurdun. Tekliden veriyorsun Konami ya. Kafayı yemiş. Raul geliyor. <laughs> Raul geliyor. Çok iyidir bu arada. Boşluk kollayan oynar. Yani ben kendi kadromda, paralı kadromda bile kullandım. 3250'nin üstünde KG vardı. İş yapar yani 10 numarada. Boşluk kollayandır. Güzel karttır. Onlu açacağım yine vermeyecek. Ulan tekliden verdi, onlu da vermedi. Yine aynısını yaşadık. Yine tekli açmam ve teklide gelmesi yok mu peki? Yok mu? He, nah. Nah var. Bir an Çipega verdi. Ya Baresi tabi güzel olur. O OS geliyor. 9 oyuncu var. Yine gelmedi. Haydi bu sefer bir gözümü kapatayım da bakayım ya. Böyle bir challenge yapalım. Şöyle gözümü açtığımda iki tane epic. Açayım mı artık? Açayım. Puh, Allah kahretmesin. Pedro Porro. Pedro Porro. Yine tekli açalım. Dos geliyor. Altimara istemeyiz hocam. Bir tane daha epic ver, daha istemiyorum. Bir tane bak. Puh, Allah kahretmesin be. Leroy Sané ama özel kart değil. Sadece Raul'ü alabildik yani buradan, öyle mi? Haydi son onlumuz. Yes! İşte bu. İşte bu.
Kim geliyor? İki tane geliyor! İki tane! Fernando Torres Rosicky. İşte bu. İstemiştim Torres'i, biliyor musunuz? Vallahi istemiştim. Rosicky'yi göbekte kullanırız. Öyle bir diziliş yaparız. Ben kafamda şu an kadroyu kuruyorum ya. Saliba'mız var. Torres'imiz var. Bissouma gelmiş. Güzel olur. Olacak bu hesap. Olacak. İki tane de teklimiz kalmış. Son iki top. Bir de Baresi verse. Vermez, hiç verir mi? Oscar Gil veriyor. Bu da son açılışımız. Valla 3 tane epik aldık. Bence yeterli ya. Bence yeterli abi. Dominik Livakovic geldi buradan da. Şimdi sola doğru bir gelelim. Reklam yine izleyeceğim. Yeter artık Konami. Haydi ver. Haydi ver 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 ver. Irvin mi? Püh, nahın başı geldi. Bir tane bile çıkartamadım şu reklamlardan hayatım <laughs> boyunca. Haydi Konami be. Bir ilk olsun bu videoda. Bono olsun bu. Bono mu? Hadi lan Bono. Kim? Bono musun? Puh, Allah kahretmesin, yeter ya. Yani My Club kalsa tabii ki güzel olabilir. Fakat Potvi'de sağ bek bir Szoboszlai var. Sağ bek bulmamız çok zor olacaktır diye düşünüyorum. Bir tane Potvi açalım. Szoboszlai ver be. Arda Güler. Arkadaşlar Arda Güler. Biliyorsunuz espriyi yani, söyleme. Ben gülmem. Tamam, olur olur olur. 7'ye medeye atarız. 100 olur diye tahmin ediyorum. Ya şimdi ama bak bir tane daha bana açtırttıracaksın bundan ya. Davinson Sanchez. Güçlendiriciyle 100 seviyeyi görüyordu. Olabilir, olabilir. Ulan bir tane daha açalım bari. Madem açtık, bir tane kalmış orada. Jurasi verdi. 101 oluyordu diye hatırlıyorum Jurasi. Tamam, geri gidelim bakalım. Şimdi hasılatımız nelerdir? Bunlara bir bakalım. Öncelikle menajerimiz. Ya bu nedir abi ya? Nasıl bir <laughs> menajer? Menajeri değiştir. Hemen şöyle Ruben Amorim'e geçelim. Amorim'in takım oyun tarzı açıkta yapalım. Öncelikle buradaki oyuncuları bir yedeğe alalım. Şöyle dandiklerin yerine, basmayacaklarımızın yerine bir oyuncularımızı görelim hocam. Şöyle koyalım. Raul gelsin. Şöyle Torres'i de bir koyalım. Şimdi yapacağım ilk iş, DP basmadığım için direkt Davinson Sanchez'i buraya alıyorum. Davinson Sanchez'in yanına da Saliba'yı alırım abi. Güzel bir ikili olurlar. Oyun kurucu. Sol bekte Gvardiol var. Savunma rolü verirsek iyi olabilir. Fernando Torres. Torres'i direkt alırız. Forvet'e şöyle bir yerleştiririz. Raul'ümüz var burada. Sol ayaklı olduğu için şuraya doğru bir alalım. Eden Hazard mı Denison mı? Denison da fena değildir ama Eden Hazard'ı bir koyalım bakalım. Ya fena değil. Güzel bir başlangıç oldu. Rosicky'yi de şimdilik şuraya alsak.
Adaylı sözleşmemiz var mı? Varsa buradan alırız ya. Var mı? Varmış. Valla Rodri'yi alacağım buradan direkt. 101 oluyor kendisi zaten. İşimize de yarayacaktır. Dosta gerçekten de iyi bir oyuncu. Sileriz mileriz. 4 yıldıza da bir sağ bek alalım. Paulo Henrique. Geliyorum tekrardan kadroya. Burada şöyle bir Rodri'yi alalım hemen. Van Dijk'ın yerine koyalım. Buradan da buraya çekelim. Şimdi burada tabii ki de kadromuzun bence şu an en iyi oyuncusu Raul'dür. Raul'ü direkt şöyle bir basalım. 103 oldu. Oyuncuları da basacağımız için tüm DP'leri alacağım buradan. Rastgele güçlendirici jetonu da alalım 300 bine. Ulan GP bitti. Burada da 200 bine satılıyormuş 3 tane 200'den. Valla 4'ünde aldık. GP bitti la. Bir tane de Buffon avatarı alalım hesaba da bulunsun. Bir tane de Raul verdi beleş açılımdan. <laughs> Gelse de işimize yaramaz ya. Bu hesaba bir isim mi koysak acaba ya? Yorumlara bir yazın bakalım. Ben telefon hesabı diyorum ama güzel isim öneriniz varsa yazabilirsiniz. Okuyup kalplemeye çalışırım. Forvetimiz Torres, mutlaka basmamız lazım. DP'leri de aldık zaten. Otomatik seçim diyelim. Torres 101 olacak diye tahmin ediyorum. Evet, 101 oldu. Rosicki'ye basalım. Bu kadroda oynayacaktır. Güçlendiricisiz 100 oluyordu. Doğru mu hatırlıyorum acaba? Evet, doğru hatırlıyorum. Saliba'ya basalım. Saliba güzel bu arada ya. Eğer seçimli de almadıysanız bir tane yapay zeka maçı en iyi oyuncu da tamamlayarak alabilirsiniz seçimliden. 101 oluyor Saliba. Şöyle gelelim. Rodri'mizi de fullleyelim abi. Ya basmayacağım oyunculara çok fulllemek istemiyorum. Oynatmayacağım. Hazard'ı da bir basalım. Hazard kaç seviye olacak? Hazard da 101 mi? Güçlendiricisiz. 101 oldu. Valla güzel ya. Yani bir buçuk aylık bir hesap. Denilson'a da bence basalım. Yedek kulübesinde bulunsun. İşimizi görebilir. Hatta sol bek çıkartıp sol beke mi koysam ya? Oynamaz ki ama orada. Yani bence oynamaz ama pozisyon antrenmanı deneyebiliriz varsa. İki tane varmış. İmkansız iki tane de bulmak. Santrafor verdi ya. Basalım bir daha. Gizli forvet verdi şimdi. Puh, Allah kahretmesin. Yani sol bekte Gvardiol var. Bu da bence savunma rolü verirsek işimizi görebilir diye düşünüyorum. Basalım. 98 olacaktır bence. 99 oluyormuş. Olur. Bir de kaleci çıkartamayız. Bir şey olur. Kaleci çıkartırsak bunu onun üstüne basarız artık. Leao'yu basacağım diye söz verdim ya. Bu videoda şimdi basmazsak ayıp olur. Bakalım kaç seviye olacak. Çok hızlı bir oyuncu.
99'da kaldı ya. O da 101 oldu. Valla güzel ha. Hiç fena değil. Arnold'a da bassak fullenecek ama DP'miz yetiyor mu? Yetmiyor. Basmayalım. Bir de PFA seçimlisinin maçını yapacağız. En iyi oyuncu da ve bir oyuncu seçeceğim. Bakalım kimi seçeceğim. Umarım kazanırız. Raul, Mbappe, Torres, Torres! Ah Torres be. Eden Hazard. Ya kaleciye bak. Oha be! Oha be! İlk maçımızda kazanıyoruz. 1-0'dan geri döndük. PFA seçimlisini de alacağız. Acaba kimi tercih edeceğim? Şimdi geldik abi buraya. Burada benim nelerim eksik? Öncelikle zaten Rijkaard gelecek, bir dostumuz daha olacak diye düşünüyorum. Yani inşallah <laughs> çıkartırsak. Orada da kaç oyuncu vardı bilmiyorum da. Sels var. Yani 97'lik kaleci. Yani çok da güzel kurtarışlar yaptı maçta ama yani buluruz o civarlarda bir kaleci. Burada orta kafa oynarım ben ama bu hesap için bilmiyorum yani bunu mu alsak, ne yapsak. Dalo Wood işbirliğini kullanabiliriz. Yani oynamak için alsaydım açıkçası Wood alırdım. Sol bek sağ bek eksik, Kerkez alınabilir de gerek yok. Kanatta Salah, kanatlı oynar mıyız bilmiyorum. Yani burada sadece bence Van Dijk ve Chris Wood arasında kaldım. Yani kartın full haline geldiğimiz zaman da burada bunu görüyoruz. Gerçekten çok iyi. Hani şutundan biraz alsak, şöyle 87 kadar vursa, pasından da bir puan alsak. Top kontrol bizim için önemli. Hızlanma ve ofansif farkındalık da bir kafacı için önemli. Ben orta kafa çok oynadım. Yani buradaki kafa puanını şöyle şuraya versek, sonrasında kale farkındalıktan zıplamasını da yükselttiğimiz zaman, hatta bir puan buradan alsak bize kaç puan verecek? 3 puan. 2 puanı daha buraya kullansak sıçraması 88'e kadar yükselebiliyor. Hava gücünü şöyle 9 yapsak fiziksel temas 100, sıçrama 89, kafa vuruşu 99 oluyor ve hedef adam. Ben kafacı santrafor her türlü kullanırım. Bu hesapla arada bir oynayacağımı da düşünüyorum. Ben Chris Wood alıyorum arkadaşlar ya. Siz Van Dijk alın. Orta kafa oynamıyorsanız Van Dijk alın. Kesinlikle Van Dijk, Saliba iyi ikili olurlar oyun kurucu, stoper olarak. Ben belki hata da yaptım bilmiyorum.
Yorumlara yazarsınız abi iyi yaptın, kötü yaptın. Bulunsun. Jurasi de kafacıdır. Evet ama bunu biz ayarlayamıyoruz. Yani 87 ve 84 zıplamada Jurasi böyle kalıyor. 1.87 boy. Wood tam bir kafacı forvet olabiliyor. Ben Chris Wood'u da Barella'nın yerine alıyorum. Bir fullleyelim. Dursun en azından kadromuzda. Dalo da bu arada güzel orta yapan bir arkadaştır. Arada oynayacağımız bir hesap olmuş olsun ya. Van Nistelrooy, Silvestre de alsak sadece sağ bek ve kaleci eksik olmuş olacak. Onu da yavaş yavaş bulacağız. Böyle top açılımı biriktirdikçe ben bu hesapta videolar yaparım. Serinin devamını istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Şurada sıfırdan hesap dizdiğim videoları bir oynatma listesine topladım. Gidip izleyebilirsiniz. 1000 TL ile 500 TL ile falan. Efendim. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.